Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Can Yaman'ın yeni fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde.